Arkadaşlar, ben ben Wolfgang. Bugün sizlerle birlikte otomatik kapı nasıl yapılır şöyle göstereceğiz. Yapacağız. Yani örneğin şunu yapacağız. Yapmak istiyorsanız izleyin dikkatli. Hadi yapıma geçelim. Önce kır, toprak kıracağız. İki blok kıracağız. Ve şöyle iki, orayı da kıracağız zaten. Şöyle şöyle görüntü olması gerekiyor. Şöyle, şöyle. Burada toprak olacak. Şöyle şekilde. Ve şimdi redstone tozu koyacağız. Şöyle. Şimdi şöyle. Arkadaşlar bak, şöyle yapmayın. Öyle olmaz. Şöyle olur. Sonra şimdi şöyle yapacağız. Oy. Ya yanlışlıkla yaptım. Orayı kırmayın. Şurayı. Arkadaşlar bir şey unuttum. Bu eşyaları almayı unutmayın. Kuars bloğu. İster, isterseniz bunları rast, başka da alabilirsiniz. Ama şunlar farklı almayın. Şunlar yapacağız. Devam edelim. Şöyle. Orayı da kırmayın. Şurayı. Şurayı kırmayın. Şöyle. Şimdi şöyle torçlar koyacağız. Ve şöyle yapış. Aa, yok. Arkadaşlar hemen yapmayın. Şöyle. Önce üstünü kapatmanız gerek. Gerek. Üstünüzü kapat. Ha tamam. Şimdi şöyle. Ve şimdi şöyle şuralara basınç plakası ve hazır. Tam tamına şöyle aynısını yaptık. Yani içine şuralar şununla ev yapabilirsiniz yani. Şuraları kapatıp böyle oldu. Şöyle birisi geldi mi şöyle bastı. Böyle girdi.
Şöyle şun, şunun gibi aynısını yapabilirsiniz. Şunu koymayı unutmuş. Şöyle. Hepsi çok aynı. Evet arkadaşlar, böyle kapı yapmayı yapabilirsiniz. Arkadaşlar video kısa oldu. Uzun videolar gelmesini istiyorsanız abone ve like atın. Abone like atın. Minecraft videoları çoğalır ve abonemiz yirmi dört oldu. otuz olmasını istiyorum. Onun için abone olmak lazım ve like. Ama zaten e, zaten e, abone olmak çok kolay. Like olmak çok kolay. Yani bastım, bitti. Oldu. Aa, öyle bastım. Öyle like, abone, kırmızı buton like. Öyle. Görüşürüz. Yeni videoyu kaçırmayın. Görüşürüz.